Anacığım, kimse senin gibi böyle mükemmel çay yapamıyor.
Ofçay'ın mükemmelliğini en başta annelerimize ve çayımızı hakkını vererek demleyen bütün kadınlara borçluyuz. Bu ustalığın ardındaki binlerce gizli kahramanın emeğini bizlere ulaştıranlara da. Tonlarca çayı her hasatta hep aynı titizlikle harmanlayan ustalarımıza da borçluyuz çayımızın mükemmelliğini. Fabrikalarımızda çayımızı işleyen, fırınlayan, paketleyen, kılı kırk yaran bütün emekçilerimize de. Bize paha biçilemez değerleri miras bırakan, kalitemizden asla taviz vermemeyi öğreten büyüğümüze de. Taptaze çayları kalitesi bozulmadan fabrikalarımıza ulaştırmak için direksiyon sallayanlara da, yaprak yaprak çay toplayanlara da. İlk sürgünü hatırlatan bizim uşaklara da borçluyuz mükemmel ofçay sırrını. Yürekten bağlıyız birbirimize sımsıkı. Birimiz eksik olsa böyle olmaz. Özümüzü koymazsak ofçay mükemmel olmaz. Bu yüzden onlar çay, bu ofçay.